Çocuklar arasında bir yarışma değil, <clears throat> bir kaynaşma, bir tanışma, bir dostluk yarışması şeklinde, toplantısı şeklinde geçer.
İsviçre Türk Diyanet Vakfı Başkanı ve Bern Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri Doktor Ahmet Akın, vatandaşlarımıza yaptığı çağrıda dil ve din konusunun çok önemli olduğuna işaret etti.
Salim Hocam buradasınız. Evet.
Doktor Akın, İsviçre Türk Diyanet Vakfı'nın çalışmalarını arkadaşımız Cemil Baysal'a anlattı.
Değerli izleyiciler, İsviçre Bern Büyük Elçilik Din Müşaviri Sayın Ahmet Akın Bey ile birlikteyiz. Ahmet Bey, bir süredir İsviçre'de görev yapmaktasınız. İsviçre'nin genel imam sayıları ile ilgili, genel çalışmalarınızla ilgili buradan izleyicilerimize bir kısaca bilgilendirelim istiyorum. Daha sonra değişik konulara isterseniz temas edelim.
Cemil Bey, böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben de bütün televizyon izleyicilerine saygılarımı, hürmetlerimi arz ederim. Tabii İsviçre 20 din görevlisi sınırlaması gibi bir kotayla karşı karşıya. Bunun pek gerekçesini de şu ana kadar bulabilmiş değiliz. 2012 yılı içerisinde birkaç defa ilgililerle görüştük. Ha bugün görüşürüz, ha yarın görüşürüz. Bazen kantonla, bazen federal hükümete. Henüz o sıkıntıyı atlatabilmiş değiliz. Sayın Büyükelçimiz de bu konuda oldukça duyarlı. İsviçre Federal Hükümeti'ne bu noktada gereken girişimlerde bulundu. Ama inşallah ümit ediyoruz bu yılın sonunda belki önümüzdeki yılda bir sonuç alırız. Beklentimiz uluslararası ilahiyat mezunlarımız vardı. Bunların Diyanet İşleri Başkanlığımızda bir sınavları var şu sıra. Önümüzdeki günlerde olacak. Oradan ümit ediyoruz 5-6 tane İsviçre'ye verilirse. Diyeceksiniz İsviçre mezununuz var mı? Henüz mezunumuz yok. Okuyan öğrencilerimiz var. Keşke olsaydı diye arzu ediyoruz ama talep o istikamette. Oradan 5-6 kişi gelirse mesela Almanya'nın bir şey sıkıntısı yok. Din görevlisi sıkıntısı. Oradan Almanca bilenlerden bizi tercih ederlerse, Avusturya'dan bizi tercih ederlerse bize lojman sorunu da yok. Yani o açıdan gelecek kardeşlerimize biz kucağımızı açıyoruz. Belki Fransız bölgesinde tercih ederlerse onlar da Lozan'da, Cenevre'de, oralarda ihtiyaçlarımız var. Aşağı yukarı 43'e yakın dernek var bizimle birebir münasebet halinde olan. Ama onun dışında diğer cemaatlerin de eğer böyle din görevliliği kotası aşıldığı takdirde onların da talebi var. Çünkü hepimiz o 20'den sonraki cemiyetlerin din görevli ihtiyacını 3 aylıkla karşılıyoruz. Ne demek 3 aylık? 3 ay geliyor bir de din görevlisi kalıyor burada. Gidiyor, ikinci bir 3 aydan sonra geliyor. Ondan sonra eğitim öğretimde, camiye verdiği hizmette bir istikrar olmuyor.
Bunu başka türlü yerel makamlarla çözelim deseniz burada yeteri kadar din görevlisi yok. Yani en büyük sıkıntımız o.
Ramazan aylarını nasıl aşıyorsunuz hocam bu sorunu? Talep daha fazla.
Ramazan'da Diyanet İşleri Başkanlığı işte 3 aylık görevliler gönderebiliyor. Yani siz talep ediyorsunuz. Yani yeşil pasaportla, gri pasaportla geldiğiniz zaman İsviçre makamları 3 aya kadar müsaade ediyor. Daha sonra yok. Ama işte bu süreklilik arz etmediği için hizmette de bir kesintiye sebep oluyor. Başka türlü de aşamıyoruz. Yani burada vatandaşlarımızın en büyük arzusu hadi kendileri şu veyahut da bu şekilde caminin yolunu biliyor. Ama yeni yetişen genç nesilleri, çocuklarının eğitimi burada çok önemli. Olmazsa olmaz. Biz ne yapıyoruz şimdi? Aynı din görevlisini etrafında kadrosu olmayan <laughs> camilere gitmesi için yönlendiriyoruz. Yani bir bakıma çevresindeki diğer derneklere hizmet versin diye. Bunu nerede yapıyoruz? Mesela Lozan'daki din görevlimize Büyükelçi'den onay aldık. Moudon'a gidecek. Haftanın belli günü Monti'ye gidecek. Belli gününde işte Renens'e gidecek. Ama bu da çaresizliğin bir çaresi. Yani büyük sıkıntımız bu. Diğer faaliyetlerimiz iyi. Mesela şimdi din görevlilerimize işte eksiğimiz vardı. 6-7 tane din görevlimiz biliyorsunuz. Ramazan sonrası Türkiye'ye döndü. Onların yeniden istihdamı da biraz sorunlu. Niye? İlla B1 belgesi Almanca bilme şartı koyuyorlar. Din görevlisi buraya geldiği zaman vatandaşa mı hizmet edecek? Dil kursuna mı gidecek? Belli bir yaştan sonra dili öğrenmenin dezavantajı var. O sıkıntılar da işte aşmaya çalışıyoruz. Şu anda o 7 görevlimizden 4'ü geldi. Daha 3'ünü de bekliyoruz. Mesela Bern henüz şeyi bitmedi, vize işlemleri. Lozan bitmedi, Wattwil bitmedi. İnşallah onlar. Ama en büyük sorun işte o kadrosuz dernekler de az önce söylediler. Rotasyon sistemiyle niye bize yani 5 yıl bir dernekte 5 yıl bizde görev yapsın diyor. Ama bunun altyapısı yok. Yani altyapısını koyabilseniz yarın bir din görevlisini aldığınız takdirde orada kızılca kıyamet kopacak. Öteki diyecek niye bizi? Yani birini ağlatıp birini güldürmeyelim. Herkes güldürelim diye arzu ediyoruz.
Kısaca buraya gelen din görevlileri kaç yıllığına geliyor? 3, 4, 5 yıllığına.
5 yıl. 5 yıl.
Bir de şöyle bir başka bir konuyu temas etmek istiyorum. Yıllar öncesi buradaki toplumumuzun profili biraz daha farklıydı. Öncelikleri farklıydı. Artık yıllar geçti, önceliklerimiz daha da değişmeye başladı. Buraya gelen din görevlilerinin kriterleri Türkiye'den de daha ağırlaştı.
Tabii tabii.
Ülkenin ana dili, ilahiyat mezunu gibi çok, evet çok bu kriterler de zorlaştı.
Pedagojik formasyon.
Çok seçicisiniz bu konuda, bunu da biliyorum. Buradaki çocukların, yani bu camilerdeki Görüntü yıllar öncesi sadece namaz kıldırma yeterli gibi görünüyordu ama artık bugünümüzde bu yetmiyor. Buradaki çocukların maneviyatı, kültürlerini unutmaması gibi artık din görevlilerinin de büyük rolleri var. Bu yönde neler yapıyorsunuz? Yani sadece din görevlilerimiz gelip burada beş vakit namazı kıldırıp gidiyor mu?
Yok, yok, o değil.
Son yıllarda bu değişti değil mi? Bununla ilgili biraz bilgiler aktarırsınız.
Yani mesela din görevlilerinin dil bilmesinin şart koşması İsviçre makamları kadar bizi de ilgilendiriyor. Niye? Buradaki çocuk Almanca biliyor yani kantonların çoğunda. Ha diyelim ya Fransızca ya da İtalyanca. Eğer o dili din görevlisi aşina değilse, bilemiyorsa o genç nesille irtibat kuramıyor. Ama yani Almanca'da birazcık biliyorsa, onlara bazı şaka yapacak, bazı temel kavramları ifade edecek. Onun için dil şart. Mesela çarşamba günü öğleden sonra, cumartesi, pazar günleri ve onun dışında da her zaman. Mesela şimdi geceler oldukça geniş bir vakit alıyor. Mesela yaşlı kuşağı bile camilerimizde yatsı namazından sonra din görevlilerimiz isteyen vatandaşlara Kur'an eğitimi veriyor. Yine iki bayan din görevlimiz var. Bunlar bütün İsviçre'ye zaman zaman haftanın belli günleri konferans adı altında, vaaz adı altında. Çünkü kadınlar bizim annelerimiz. Annelerin eğitimi, nesillerin eğitimi demek. Ve o yönden de biraz gayret ediyoruz. Yani daha önce bir tane bayan din görevlimiz varken şu anda iki ve bir de geçici din görevlimiz var. Bern'de Müşavir Bey'in eşi, 3 tane ve bunlar bize bu bayanlar noktayı nazarından bir güç kuvvet verdi. Yani bazı konular var ki bayanlar direkt size soramıyorlar. Bunu mutlaka hem cinsinden birisine sorması lazım. Yani din görevlilerimiz 24 saate göre hizmet sunuyorlar. Yani gece yarısı belki telefonu çalar din görevlisinin. Hocam şöyle bir fetva var. İşte kızım dünyaya geldi, ne ismini koyayım? İsmini şöyle koydum, Esra, uygun mu? Ya bu da bir hizmet. Yani bunu başka bir meslekte göremezsiniz. Yahut da bir cenazesi olmuştur. O anda insan ne yapacağını bilemez. Hemen ilk sarılacağı kişi din görevlisi. Din görevlisini arar. Ya hocam ne yapmam lazım? İşte nasıl muamele etmem lazım? Nerede yıkanacak? Nereden gönderilecek? Yani bu konularda din görevlilerimiz hakikaten gayretli. Mesela şimdi düşünüyoruz ki genç yavrular için kamplar yapabilir miyiz? Belki şu andaki Aralık ayı için pek imkan bulamadık. Din görevlilerimiz yeterli olmadığı için ama Mart ayı için, Şubat ayı için yani 2 günde, 3 günde olsa çocukları bir arada tutmak, beraber namaz kılsınlar, beraber ezan okusunlar, beraber Kur'an okusalar o çocuklar üzerinde uzun yıllar kaybetmeyecekleri bir iz bırakır. Mesela belki sportif anlamda, diğer anlamda da bu çocuklarımızı bir araya getiririz. Mesela biz her yıl dini bilgiler yarışması yapıyoruz. Çocuklarımız camilerdeki okuyan yavrular için. Müezzinlik yarışması yapıyoruz. Hutbe okuma yarışmaları yapıyoruz. Bunlar sonuçta nedir? Çocukların bu noktada yetişmesinde, belli bir seviye kazanmasında bizim gayretlerimiz. Ama yine de biz derneklerimize diyoruz ki sizin başka türlü de bize desteğiniz olmalı. Yani bunlara ödül vermeli, bir şeyler vererek daha çok çocukları camiye çekmek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Bu güzel çalışmalarınızı biz duyduk.
Estağfurullah.
İzleyicilerimizi de tüm din görevlilerinin görev yaptığı Diyanet Vakfı'na bağlı camilerimizdeki vatandaşlarımızı da iletmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyoruz size.
Cemil Bey çok teşekkür ederiz. Size de başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
TGRT'ye başarılar.
Sağ olun.
Sağ olun.